Hac ve umre mevsimindeyiz. Şevval, Zilkade, Zilhicce. El haccu eşhurun ma'lumat. Estağfirullah. Bakara suresi 197. ayet-i kerimede Allah-u Teala diyor ki hac belli aylardadır. El haccu eşhurun ma'lumat. Bilinen aylardadır. O bilinen aylar nedir? Şevval ayında hac mevsimi girmiş olur. Şevval ayında artık Mekke, Medine'de olabilenler haccı beklesinler anlamına gelir. Oradan çıkmak uygun olmaz. 2. Zilkade ayı hac mevsimidir. 3. Zilhicce ayı hac mevsimidir. Zilhicce'nin birinden 10'una kadar veleyaliye aşrin diye Fecir suresinde Allah-u Teala yemin eder. Kıymetli günlerdir. Ve teşrik günleri de Arefe günü, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, ikindi namazına kadar 23 vakitte teşrik günleridir ve bayram günleridir. İşte o bayramın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü günü de haccın esas vazifeleri Arafat'ta, Arafa vakfesinden sonra tavaflar vesaire, şeytan taşlamalar o 4 gün içerisinde yapılır. Şimdi birisi aklı evvel diyeyim, çıkıp şöyle diyemez. Canım bu sıcağa geliyor hac mevsimi. Temmuz'da, Ağustos'ta gidip orada sıcakta hac yapacağımızı bunu Ocak aylarında alsak, Şubat aylarına alsak. Kur'an-ı Kerim diyor ki El haccu eşhurun malumat. Hac belli aylardadır. Belli aylarda olur. Sen onu değiştiremezsin diyor. Bir. İki, El haccu el arafe. Hac Arafat'tır. Arafat, Arefe ise bayramdan bir gün öncedir. Yani Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi Arefe'dir ve Arafat'ta vakfe vardır. O da farzdır. O Arefe vakfesini de değiştiremez. Bayramdan bir gün önce olacak. Dolayısıyla bir Müslümanın böyle bir düşünce tarzı güya akıl veriyor Müslümanlara. Diyor ki ben çok akıllıyım, ben çok bilgiliyim. Siz bunu yanlış yapıyorsunuz, gelin bu günleri değiştirin. Sen çok akıllı, aklını kendine sakla. Kur'an-ı Kerim'de nesi diye bir kavram var. O nesi diye kavram işte Araplar cahiliye döneminde İslam'dan önce böyle ayların yerleriyle oynarlardı. Kur'an-ı Kerim bunu da yasaklamıştır. Bu da haramdır. Sen de ayların yeriyle oynama. Müslüman geçiniyorsun. Böyle konuşan bir takım insan, yazan çizenler var. Onlara söylüyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hac çok önemli bir ibadet olduğu için müstakil bir sure vardır. Hac suresi vardır. Ve Bakara suresinde de başka surelerde de hac oldukça geniş anlatılır.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam umre yapmıştır. Ömründe bir sefer hac yapmıştır. Çünkü hac en son farz olan ibadettir. O veda haccı dediğimiz haccı yaptıktan sonra Resul Efendimiz başka hac yapamadan vefat etmiştir. Ona veda haccı deriz. Şöyle buyuruyor. El umre ilel umre keffaretun lima beynehuma. Umre yaptın, bir umre daha yaparsan hayatında ikisi arasındaki günahlara kefarettir. Vel haccul mebruru leyse lehu cezaun illa cennet. Mebrur, kabul olmuş bir hac yaparsan onun karşılığı ancak cennettir. Bu ne büyük bir mükafattır. Men hacce ve lem yerfus ve lem yefsuk raca'a keyevmi veledethu ummuhu. Bir insan hac yapar, fıskı fucura, günaha düşmezse hacda, anasından doğduğu günkü gibi tertemiz vatanına döner, evine döner. Hac günahları siler, kefarettir. Kadınların cihadı haçtır. Kadınlar cephede erkekler gibi cihad etmek onlara farz değildir. Farz-ı kifaye olduğunda durum onların da üzerine, sırtına yük binerse onlar da savaşırlar elbette ama kadınlar hac yaparak cihat sevabı alırlar. Cihat sevabı alırlar. Biraz da şu listeden gidersek daha iyi anlaşılır ve ihram giyeceğiz. İhram giyen erkekler bazen yürüyemiyorlar. İhramı nasıl giyecekler, bağlayacaklar bilemiyorlar. Çatal iğne falan takıyorlar. Onları konuşacağız. Hac, yol parası bulan, yol emniyeti bulan, sağlıklı, hür, efendim, buluğa ermiş, imkanı olan her Müslümana farzdır. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde Estağfirullah, Bismillah, velillahi alennâsi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Sadakallahu lazim. Kimin gücü yeter, yol bulmaya gücü yeterse, yola gücü yeterse, istita güç yetirmek, sebil yol. Yola gücü yetiyorsa, yani yola gitmeye gücü yeten, sağlık açısından, para, mal, mülk açısından, emniyet açısından. Bu üçü de varsa, emniyet var, sağlığı yerinde, parası da var, güç yetiriyor. Yol açık. Hacca da gelin deniyor. Kabul ediyorlar, gidebiliyorsun. İşte menistata ilisi. İşte bunlara hac yapmak Allah'ın üzerine onlara bir hakkıdır. Alen nasi hiccül beyt. Velillahi alen nasi hiccül beyti. Allah'ın bir hakkıdır. Allah için hac yapması gerekir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.